Yine bir hayalimiz var diyerek çıktığımız yolda eğitim çalışanlarına verilmeyen hizmet şeref belgesinin verilmesini biz sağladık. Giyim yardımlarının nakdi verilmesini biz sağladık. Görev grupları arasındaki geçişlerin sağlanmasını, şoför onayıyla görev yapan hizmetli kardeşlerimizin tümünün kadroya kadro verilmesini, yurttan çıkan kardeşlerimizin eğitim durumlarına uygun kadrolara atanmasını, sınav başarı puanının yetmişten altmışa düşürülmesini, yüksek olan sınav ücretlerinin makul seviyeye çekilmesini ve burası önemli, eğitim çalışanlarının kariyer yapmasına fırsat veren şube müdürü, milli eğitim müdür yardımcısı ve daire başkanı olması biz sağladık, biz. Evet. Ayrıca tam dokuz yıldır üyelerimizin hizmetine sunduğumuz ücretsiz otel hizmeti, hizmetimizi de aksatmadan yürüttük. Tüm bu güzel hizmetleri şahsi menfaat peşinde koşmadan sadece bir hayalin gerçekleşmesi için yaptık. Ve size bir sır vereyim mi? Kazandığımız her bakanlık görüşmesinden sonra eğitim çalışanlarına bilgi vermek için hani bakanlıktan sendikaya bir yol var ya, işte biz o yolu hep uçarak gittik. Ve sadece o gecelerde huzurlu bir şekilde uyuyabildik. Değerli arkadaşlar, tat ve taç geçicidir. Bizler eğitim çalışanlarının gönüllerine girmeyi, gönüllerini fethetmeyi başardık. En güzel intikamlarımızı da başarılarımızla aldık. Biz bu yola her devrin adamı olmak için değil, her devirde adam olmak için çıktık. Birileri makama, sayıya, şana, şöhrete, siyasete, ranta değil, eğitim çalışanlarının Allah razı olsun sözüne aşık olduk. Allah razı olsun sözüyle meşk yaşadık. Allah razı olsun sözünü duymak için canla başla çalıştık. Rabbim bizi bu yoldan ayırmasın. Evet, kader gayrete aşıktır derler. Bugün TEÇ-SEN'li olmayan ve hala ideolojik siyasi sendikalarda sayıdan ibaret olanlar, aforoz edilenler, dış kapının dış mandalı olanlar, sözüm sizedir.
Ne sana, ne arkadaşlarına zerre-i miskal faydası olmayan sendikalardan ayrılıp TEÇ-SEN'li olma zamanı gelmiştir. Kendine sorman gereken soru şu. Sayı olarak mı kalacaksın, yoksa üvey evlat değilim, ben de varım diyerek kendi hakkın için ayağa mı kalkacaksın?
Ayrılmayız bütünüz biz, yalnız değil birlikteyiz. Taraf olmaz tavır koyarız hemen.
Ne diyordu üstad? Tohum saç, bitmezse toprak utansın ya. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan hey, koşmana bak sen. Çatlarsa doğuran kısrak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürmeyen çırak utansın.
Sesimiz daha güçlü
Şimdi, şimdi diyoruz ki dün bir hayalimiz var diyerek çıktığımız bu yoldan sapmadan, ideolojik siyasetin tabanı olmadan, birilerine göbekten bağlı olmadan, siyasetin gündemini sendika gündemi yapmadan yollara yeniden revan oluyoruz diyoruz ve bir hayalimiz daha var diyoruz.
Verilen söz tutulmaz mı? Yollar böyle açılmaz mı? Üvey evlat değilsin.